Grumpy Tam hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün size beraber World Soccer Champions'te yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu kanalımıza insanız hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip aşağıda bize destek olabilirsiniz. Şimdi bir ara Almanya Rebuild vardı. Yani Alman milli futbolculardan oluşan bir rebuild yapacaktık. Şimdi ben buradan Borussia Dortmund'u almayı düşünüyorum. Biraz pahalıymış ama Leipzig'i mi alsam acaba? Yok, arasında fark yok ama Dortmund'la yapasım var. Sonra belki ileride Dortmund'la alakalı bir şey daha yapabilirim. Bu arada bu oyun orijinaldir, onu söyleyeyim. Bende box'lar bir ara vardı bu şekilde. Şimdi Alman oyuncuya güzel bir teklif var. Satıp daha ucuza başkasını alabilir miyiz ya da daha iyisini? Bilmiyorum. Oyuncunun ismini bu bulalım önce. Şimdi Alman oyuncuları satmak istemiyorum tabii. Stopermiş, 23 yaşında. İyisini bulamazsam ona göre şey yapacağım. Şimdi bunu satmayalım. Kobel'e güzel bir teklif var. Kobel'i gönderelim. İki kişi bir oyuncuya teklif yapmış galiba. Ben onu dikkat etmedim ama umarım pahalı olana satmışımdır. Şimdi bir maça gir çık yapacağım. Genelde transferlerin çoğu bir maça gir çık yapınca genelde geliyor. Teklifler bir daha gelebiliyor yani. Bir bakalım teklif geldi mi? Geldi. Kardeş Süle'ye teklif gelmiş. Ulan zaten Almanya milli takımı ya bu. Alman oyuncu rebuild dedik ama zaten bu takım Alman oyuncularla dolu. Şöyle bir sıkıntı var. Sattığımız oyuncuyu geri alabiliyoruz. Kazara sebebi de şu. Oyunun büyük bir açı var. Düzeltildi mi bilmiyorum. Oyuncuyu satıyoruz. Sattığımız kulüp listeye koyuyor, transfer listesi. Hacı oyuncu almışsın, transfer listesine niye koyuyorsun? Koyuyor, ondan sonra ben kazara tekrar oyuncu alıyorum. Çünkü çoğu oyuncu ucuz olsun diye transfer listesinden alıyorum. Hacı bu rebuild biraz patladı. Neden patladı? Çünkü Dortmund zaten milli takım oyuncuları varmış. O zaman bunu biz şöyle yapacağız. Çıkalım buradan. Almanya'da yapmayacağız. O zaman şunu bir kapatalım. Dortmund'la ileride başka rebuild yaparız. O aldığımız boşa gitmesin. Şöyle bir şey yapacağız. Profesyonel kulüpler. Başka ligde yapacağız. İspanya'da bir takım var mıydı? Var mı, aldığım bir takım vardı İspanya'da. Real Madrid var. O zaman Real Madrid'i Alman takımına çevireceğiz. Courtois var kalede. Onun dışında Toni Kroos var. Gerisini hep satabiliriz. Şimdi Mendy Tottenham istiyormuş. Oo, Rudiger hacı ya. Rudiger 60 milyona. 92 hız. Top çalma 87 bulamazsak Rudiger şu anlık dursun. Alman oyuncu Rebuild'i en iyisi Real Madrid'de yapacağız. Çünkü Dortmund'da tüm Alman oyuncular orada dolu olduğu için orada yapma şansımız yok. Bir maç atla diyelim. Gelen tekliflere göre bakacağız. Ondan sonra zaten ben hızlı bir şekilde transferlere girişeceğim. Bakalım teklif var mı? Var. Courtois'a da teklif var. Hacı. Lopez'i bir gönder. Lopez'i gönderdik. Şimdi pahalıdan değil de en Arda Güler. Arda Güler bakalım nereye gidecek. Real Madrid Arda Güler'i Brighton'a, İngiltere'ye gitti yanlış değilse. Hangi lig? Brighton ikinci mi acaba bilemeyeceğim. Bu oyuncu Brezilya'da gönder.
Bu da ha bir dakika. Red Bull'a ait bir takıma gitti. Enteresan bir takım. Bu Red Bull'un 3. takımıydı galiba. Biri Almanya Ligi'nde, biri ne hangi ligdeydi ya? 3 tane takımlar var. Bu arada satarken ha İspanyolmuş. Tamam sat. Sat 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 bakalım. Nereye gidecek? Real Sociedad'a gidiyor. Hadi bakalım. Bu nereye gidiyor? Newcastle United'a gidiyor. Fiyatlara hiç bakmıyorum çünkü teklifler başka gelmeyecek zaten. 18 milyon. Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun? Brentford'a gidiyorsun. Güzel. Seni bakalım nereye göndereceğiz? İspanyolları gönderiyoruz. Atletico Madrid'e 15 milyona gitti. Josula. Evet, transfer burada patladı. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Teklif gelen oyuncuları şu anda satmayı düşünmüyorum. Şu anda tabii. Ondan daha ucuza bulursam satarım. Param yetmediği yerde bakarız. Almanya oyuncularını seçiyoruz. Listedeki olan oyunculardan bakacağım. 80, 90, 85 arası bir oyuncu var listede olan. Bu da Brighton'da bir oyuncuymuş. Gördüğünüz üzere 81'lik 32 yaşında. Bu oyuncu iş yapar mı? Yapar diye düşünüyorum. Dayanıklılık da iyi. Güzel, gel bakalım. Listede olduğu için direkt alıyoruz zaten. Listede 75-80 arası oyuncular varmış. Galatasaray'da Kerem Demirbay var. Bir dakika, bu top çalması 83. Merkez orta sahada. Kerem sen ne durumdasın? 75. Ama şutun iyi Kerem ya. Merkez orta sahada aslında şuttan dolayı iş yapacağını düşünüyorum. Bunu da 9.4'e getirelim. Bir tane Türkiye'den geldi. Adam Türkiye'de oynamadan buraya getirmiş olduk. Kimi getirebiliriz? Arsenal'da Kavi varmış. 54 milyon. 16 milyona Leverkusen'de bu oyuncu varmış. 87 dayanıklılığı var ama oyuncunun özelliklerini görmüyoruz. Top çalması nasıl bilmiyorum ama bu oyuncuya 20 milyon teklif edeceğim. 20 milyona geliyor. Umarım kötü bir oyuncu değildir. Özelliklerini görmeden transfer ettik. 90 top çalma. Müthiş. Müthiş. Tam oynatacağım taktiklerde. Aslında oyunu 4-2-3-1 de gelmiş ama zaten ha böyle de olabilir aslında. 85-90 arası o Manuel Neuer varmış. Neuer yaşlı ama bir sezon rebuild yapacağız. Bir sezonda dolayı kaleciyi iyi paraya satıp Neuer'i kaleye koyabiliriz aslında. 87 top çalması var. Neuer gel bakalım 10 milyona. Tabi 10 milyona vermezler bunlar. 14'e verir mi? 14'e verdiler, güzel. Bu oyuna karşılaştırma gelmesi şart yani. Ben buradan karşılaştırma tuşuna basıp karşılaştırabilsem güzel olacak. Şimdi Süle'yi almak istiyorum. 45'e verirler mi bilmiyorum. Deneyeceğiz bakalım. Vermediler. 50'ye deneyeceğiz. Çok pahalı transfer yaptık ya. Cidden para bir anda suyunu çekiverecek. Sergey Grabari nasıl telaffuz ediliyorsa 87 şutu varmış. Bunu 36'ya bir deneyelim bakalım bir. Forvet şu anda denk gelmedi galiba. Güzel. Onlar kabul etti. Transfer listesinde Alman bir oyuncu yok. Şimdi bunu da transfer ettik. Bir yandan da satmaya geçmemiz lazım. Rodrigo tamam Brezilyalıymış. Şimdi ilk 11'de şu anda neredeyse Alman oyuncularla doldurmak üzereyiz. Forvet ve sağ kanatta kaldı yabancı olarak. Birkaç oyuncu daha satalım bence. Çünkü para kalmadı. O zaman biz kaleci Courtois'a güzel bir teklif gelmişken hatta teklifi yükseltebiliyor muyuz? Hayır. Adama 1 lira fazla vermeyiz diyorlar. Kabul et o zaman. Rudiger biraz daha beklesin. Rudiger'e de güzel teklif var ama stopere alabilecek miyiz bilmiyorum. Bizim galiba forvet sıkıntısı yaşayacak gibiyiz. Şöyle SF'yi seçelim ama çıkmıyor gördüğünüz gibi Alman bir forvet. 80-85 arası Timo Werner var. Bunun da şutunu bilmiyorum ve 83 derecede yani. Ve bu riskli yani, bunun da değerini bilmiyoruz. Yani mecburen şöyle araştırmacı araştıracak bunu. Şunu alalım, bu daha dengeli gibi. 3 hafta sürecek diyor. Bazen hemen bitirebiliyorduk. Bir bakmak istiyorum. Aynen 3'e bitirebiliyoruz. Yapıştır. Gel bakalım. Oyuncu 85 şutunda 33 milyonmuş. 35'e alır mıyız? Forvet konusunda biraz sıkıntı yaşayacak gibiyiz. Hadi 43 son teklifim. Çünkü yoksa sıkıntı. Ha, tamam 43'e geldi. 75-80 arası forvetler varmış 11 tane. Onun dışında yok yani. Şu anda açık olanlardan 6 milyona var, 8 milyona var. Dayanıklılığı bunun iyi olduğu için bunu 10 milyona ya da 9 milyona bir deneyelim. 10 milyona deniyorum. 10 milyona kabul ettiler Tim'i. Tim 87 şut çekiyor neredeyse şeyden Timo'dan daha iyi şut çekiyor. Yaşları aynı. Hızları Timo da daha hızlı gördüğünüz gibi. Top çalması önemli değil gibi. Pas Timo'nun daha iyi gibi. Ve dayanıklılık Tim'in daha iyi gibi. Tim ve Timo değişecek. Arasam bu kadar denk gelmezsin. Sadece Tim, Timo. İlk 11'imiz Alman oldu diyeceğim ama Kepa kaldı galiba. Onun dışında tam olmadı gibi. Camavinga'yı bir gönderelim. Biraz paramız gelsin de. Galiba sağlam bir 11 olmayacak gibi. Şampiyonluk biraz zor gibi Alman oyuncularla. Ligde şampiyon olsak bakacağız. Avrupa'da Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu zor gibi geliyor. Şimdi bakalım 75 milyonluk oyuncu Tottenham'a düşük gitti be. Teklif gelse 100 milyon bile gidebilecek bir oyuncuydu. Jude Bellingham nereye gidecek bakalım. Lyon'a bir oyuncu gönderdik. Bellingham bakalım. 55 milyon Newcastle'a gidiyor. Hadi bakalım. 20 milyona gitti. Tamam durdu. Bayağı da paramız olduğu için bu Joshua Kimmich mi? Artık onu almayı düşünüyorum. 69-79'a verirler mi acaba? Umarım verirsiniz. Vermediler. O zaman 79'a vermediler. 89'a verir misiniz?
Verdiniz yani sonunda. 20 milyon fazla verdik yani. En pahalı transferimiz bu oldu gibi. Şöyle bunu burada oynayacak zaten. Bir dakika, yanlış oyuncu mu çektik oraya? 85-90 arası 3 oyuncu kaldı gördüğünüz üzere. Teşeger bir İlkay'ı alabiliriz gibi duruyor şu anda. İlkay'ı hatta bir deneyeceğim. 39 milyon İlkay'ı verirler mi? Verdiler. Kaleciler almayı düşünmüyorum. Çünkü kaleciler 2 tane kaldı. Kaleciye de o kadar para vermek istemiyorum. Çünkü Neuer iş yapar diye düşünüyorum. Daha ucuza bir yedek kaleci alınabilir. Aslında bu Frankfurt'taki oyuncu da alınabilir gibi. Ama yedek yani Neuer'i ben ilk 11 kalecisi olarak düşününce o kadar kaleciye para veresim gelmiyor şu anda. Bu oyuncunun da değeri bilinmiyor. 81'lik. Bunu bir asistanımız bir araştıra dursun. Yetenek avcımız. Menajeri hızlı araştırma bir kere mi oluyor? Ne? Bu yenisini aldım. Onda bak şu an bir bitiyor. Hemen 1'e bitirdik. 61 top çalması güzel. Bunu da transfer edelim. 27'ymiş. 37'ye verirler mi? Güzel. 37'ye verdiler. Şimdi takımı biraz düzeltsek iyi olacak. Çünkü çok karışmaya başladı. İlk 11 bir nevi kuruldu ama yedekler biraz sıkıntı. Sol bek aratınca 75-80 arası çıkıyor Almanya'dan. Kim varmış? Bunlar da şeyleri gözükmüyor hacı. Sağ bekte de sadece bir tane sağ bek var. Bunu alalım. Yedek olarak alırız bunu zaten. Orada oynayan bir oyuncu var zaten şu anda tam oynamasa da oynayacak gibi duruyor. Eder Milito'yu bir gönderelim. En pahalı o. Napoli'ye gidiyor. Sonrasında David Alaba'yı gönderelim. Real Sociedad'a gidiyor. Şu stoperi de gönderelim. Bize stoper de lazım olacak. Ha, yedekte sıkıntımız var. Luka Modric. Napoli'ye gidiyor. Evet, şu an başka transfer yani oyuncu satamıyoruz. Şimdi yetenek avcısında olan oyuncu 3 box'a bitirebiliyoruz. O da mı fazla yazmıyor mu diyor haftayı? 81'lik. Bu kaleciyi alalım. 12, 15'e verir misiniz? Verdiler, güzel. 2 hafta diyor. 1'e bitirelim. Stoper 94 top çalması var. Pası falan çok iyi. 17 AD. Kabul etti. Bir hafta kalmış ya. Niye 4 box istiyorsun ki bir hafta şeye? Demir bir karışık Süper Kupa maçına gitmeden önce şu oyuncuları bir daha düzenleyelim. Şu Kepa'yı aradan bir çıkaralım. İki oyuncu aldığımız iki oyuncu daha satabiliyoruz. Şimdi Josula'yı da gönderince Alman oyuncu oluyor komple takım. Evet, Alman oyuncu rebuild'imiz şu anlık. Evet, takım bu şekilde. Tamam, oyuncu satma bitti artık. Almaya başlayacağız. Sen şöyle düzel. Şimdi paramız olduğuna göre bence sağlam bir sağ kanat daha alalım. Çünkü bayağı paramız var. Hatta şöyle transfere gireyim. Buradan Pahalı oyunculara bakalım. Şöyle en pahalı oyunculardan Emre Can 28. En kalitesi Kavi var. Kaye. Herodes. Herodes nasıl bilmiyorum. Merkez orta saha ve forvette oynama ihtimali var. Ondan dolayı bence forvet olarak şutu iyiyse eğer çok iş yapacaktır. 64'e gel. Güzel, 64'e geliyor. Umarım iyisindir yani. Fiyata iyi olman lazım. Şöyle bir karşılaştıralım. Şutu çok kötü ya. Hacı 87 adam sağ kanattaki adam. Yani senin şut iyi. Bazen arkadan iyi şutlar çekiyor. Hızı iyi. 75-80 arası stoperler çıkıyor. Onlar da burada gördüğünüz gibi şu 21'lik genci hiç araştırmadan direkt alıyorum. 11 milyona verin. Aslında 10 yazacaktım ama 11 yazdı. Gel bakalım. Umarım iyisindir. Stoperde çünkü sıkıntı yaşayabiliriz. Sağ bek aldık. Süle duruma göre sakatlanmazsa Süle ortaya da gidebilir. Braid nasıl bir oyuncu çıkar? 38 milyona bir deneyelim. 38 milyon da geliyor. Bayağı para arttı ya. Bu adam 81 şut. Hacı aldığım oyuncu şutları düşük yani. Pası iyi. Orta saha olarak tamam pası iyi olabilir ama dayanıklıdır. Neyse. Hacı iyi stoper yok, almayacağım ondan dolayı. Bir sol bek var. Onu da öğrenmek için bir maç atlamamız lazım. Süper Kupa yarı finalinde Real Sociedad. Niye yarı final? Ona kaybediyoruz ha. <laughs> Yarı finalde maçı kaybediyoruz. Süper Kupa yarı finalde. Final Real Sociedad'ın oluyor. 78 potansiyel. Ha, zaten potansiyelinde. Gel bakalım. 20 milyon ne acı ya. 12 milyona gel. Güzel. Philips Max. Şampiyonlar Ligi Napoli, Galatasaray ve garip bir takıma karşı olacak. Garip bir Şampiyonlar Ligi olacak gibi. Şu anda lig tablosunu göremiyoruz. Tamam, şimdi bir Şampiyonlar Ligi maçını bir atla diyelim. Kerem Aktürkoğlu attı. 3-1 kazanıyoruz evimizde. Şimdi Galatasaray ilk maçını mağlubiyetle ayrıldı. Lige şöyle bir göstereyim kısa bir şekilde. Barcelona ve garip bir takıma karşı mağlubiyet yaşadım. Ve ona rağmen ligde böyle. Timo iyi gol atmaya başladı yanlış değilse. Şöyle bir bakalım. Asistte kimse yok. Gol krallığında Timo 12 golü var. Timo zaten bir maçta atmıyor. 3-4 tane atıyor da. Kime yenilmiştik biz? Garip bir takıma karşı yenilmiştik. Şampiyonlar Ligi'nde son maçı 2-0 kazanıyoruz. İlk maçı Napoli'ye karşı 2-0 kaybetmiştik. Galatasaray'da şu anda 3. olarak gruptan çıkmayı başarıyor. Bir beraberliğimize Tobolo'ya karşı 1-0 yeniliyorduk. 1-1 oldu. Yani garip yani cidden var ya son 3-4 maç saçma sapan yenilgiler oldu. Ligde de şu an kötü gidiyoruz. 4. sıraya kadar geriledik. Atıyorum Cadiz'e berabere kalıp sonrasında Las Palmas'a berabere kalıp Girino'ya mı kimin birine ya saçma sapan takımlara karşı maç kaybettik yani. Öyle böyle değil yani. Ve bizim Timo'muz da sakatlanmıştı açıkçası. Ve bunu hızlı bir şekilde iyileştirdim zaten. Neyse biraz hızlı bir şekilde yine gideceğim. Çünkü bu takım ne şampiyon olabilir ne Şampiyonlar Ligi şampiyonu olabilir.
Yani hiç iyi bir forvetimiz yok. Timo bak şu an atıyor ama her zaman bunu başaramıyor yani. Hadi be, 90+1 Joao Felix 2-2. Atletico Madrid'i yenemedik. 5. sıraya kadar geriliyoruz gittikçe. Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımız Bayern Münih'e karşı. Biraz sıkıntılı. Direkt oynayacağım. Bakalım neler olacak. Güzel kestik ilk pozisyon olan. Daha ben oyunu başlatmadım. Kendileri başlattı. Şöyle bir sesi bir tık kısalım. Güzel. Timo Werner. Timo ile atıyoruz. Biz oynamadığımız sürece bu takım kendi kazanamayacak gibi duruyor. Bakalım 1-0 öne geçiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde bakalım neler olacak. Bayern Münih free kick'le başladı. Ama kestim orada topu. Gariplik oldu ama yine top bizdeymiş. Güzel ataktayız. Ama çok değişik bir yerden ataktayız. Kar yağıyor ama kar yağışı sahanın içinde yıldızlar varmış gibi. Başımı döndürüyor şu anda cidden. Kar yağışı tam becerememişler gibi geldi ama benim bu oyuncu koşamıyor. Cidden koşamıyor. Bu pozisyonu var ya, hiç oynamama gerek yok yani. Koşmuyor adam ya. Cidden bu saçmalık olamaz ya. Son bir atak şansı. Kaleci kalesini terk etti. Ve gol. Toni Kroos. Bu fırsatı değerlendiriyoruz. Bayern Münih karşısında son 16'da ilk maçta deplasmanda 2-0 öne geçtik ve 3. fırsat. Oyuncumuz demin yürüyordu. Bakalım Toni Kroos yürüyor mu, koşuyor mu? Toni Kroos koşuyor gibi gördüğünüz gibi. Şimdi geri dön. Toni Kroos koşuyor ama kime pas vereceğim bilmiyorum. Kademe kademe geliyorum ama. Şimdi geri dön. Oğlum bu adam da içeri doğru bir orta yap. Hadi be, korner olsa güzelmiş. Yani o adamı göremiyorum yani. Açı saçmalığı var oyunun yani. Çok kötü bu oyunun bazı şeyleri ama hala düzeltmiyorlar. 2-0 kazanıyoruz. Barcelona'yı ligde 3-0 yeniyoruz. Timo Werner sen de sakatlanmaya çok heveslisin ya. Kavi'nin bu arada şutu artmış gibi 86 olmuş. Kavi'yi bir oynatalım. Bayern Münih rövanşı. Bakalım neler olacak. 1-0, 2-2 ve 90+4. Pascal atıyor ve turu getiren golü atıyor. Tur bizim olması lazım. Aynen. Yani çok enteresan oldu. Şimdi bakalım bir sonraki turda rakibimiz kim olacak? Oğlum bu forvetlerde ne var ya? Herkes sakatlanıyor ya. Kavi sen forvet oynuyordun galiba. Biz seni forvete çekelim. Şampiyonlar Ligi'nde Napoli ile karşı karşıya geliyoruz. Evimizdeyiz. Bir atlayalım bakalım bir. 2-0. Güzel. 2-0 evimizde kapatıyoruz Napoli'ye karşı. Şöyle bakalım bir. City, Dortmund, Milan, PSG. Bakalım deneyeceğiz şansımızı. Başarabilecek miyiz? Ligde Ulusal Kupaymış. Konferans Ligi. Şimdi ligde biraz işimiz zor yani. Şampiyonluk şansımız yok ya. Hacı olmaz. Bu takım şampiyon mampiyon olamaz. Biz Şampiyonlar Ligi'ni zorlayalım bence. Bayağı fark açmış Barcelona çünkü. Saçma sapan yerlerde puan kayıpları yaşandı yani. Gidiyorsun Real Barcelona'yı yeniyorsun. Bak Sociedad'da 40 yeniliyor ya. Atmıyor takım hacı, atmıyor yani. Takımı ufak bir rotasyona soktuk. Bakalım neler olacak. Şöyle maç atla diyelim. 2-0'ın rövanşında 2-1 oluyor ve toplam skorda tur atlamayı başarıyoruz. City, Paris, Barcelona. Barcelona kapışmak isterim. Bakalım rakibimiz kim olacak? Ulusal Kupa yarı finalinde Real Sociedad'da 3-0 kaybediyoruz. Barcelona lig şampiyonu oluyor gördüğünüz üzere. Bunlar ligi kazanıyorlar. Şimdi biz dördüncülük gözüküyor şu anda. Bir dakika, ligde 2 maç kalmış olması lazım. Oha, Şampiyonlar Ligi'nde City'ye karşı oynayacağız. Şu maçı bir atlayalım ama City karşısında bakalım neler olacak. Ha, rövanşı varmış bunun ama rövanşında kazanamıyoruz. Yorgundu takım bir de ama rövanş beklemiyordum ben açıkçası. Takımı şöyle bir dinlendirelim. Yani herkes ölmüş resmen. Grabery geri dön. Evet, takım bu şekilde. İlk maçta neler olacak? Barcelona gelse iyiydi ya. Simülasyonla finale kadar giderdik ama City karşısına bakalım ne olacak. Sadece önemli anları göstereceğim. İlk atak bizim adımıza. Şöyle şekilde bir yürüyelim. Şimdi pas ver. Timo. Timo gidiyor. Timo minik adımlarla. Timo vurdu. Kaleci çıkardı. Timo vurdu. Kaleci çıkardı. Biraz daha adım atsaydım goldü be. %100 golü kaçırdık. Bu hiç iyi olmadı. City atakta. City atakta. Kaydık olmadı. Bir kayış daha. O sahanın bozulması görüyorsunuz. Bu özelliği de görmüş olduk. Normalde geçen gelen güncellemede sağ bozulmalar da gelmişti. Yedik ya. Yedik. Ağzını kırdım ya. Defans yok ki orada. Karambol. Bayağı kalabalık. Karışık ortalık ama tabii bu oyun her oyuna benzemez. Her yerden çektiğim şutlar gol olmaz ama ben ona pas vermek niyetim yoktu. Yürüme niyetim vardı. Ona pas verdik. Timo da şu an top. Timo şöyle vur. Güzel. O açıyı gördüm ya. Sağ tarafa düşünüyordum ben. Benim sağ tarafım. Kalecinin sağ tarafına. Baktım solda kocaman açık var. O zaman oraya atayım. 1-1 oldu. Değil mi ki fırsatı kaçırmamasak iyiydi. Şu an 2-1 önde olabilirdik. Şu an City ile resmen final maçı yapıyoruz. Şu an City atakta. Free kick kullandı. Bu fırsatı kesmeliyiz. Ya! O kadar adam arasında Jack Grealish geldi attı ya. İlk maçı 2-1 kaybediyoruz. Bakalım rövanşta neler olacak. Barcelona 2-1 kazanmış. Aston Villa kaybediyor. Juventus final oynayacak Lille. Şimdi bir sonraki maça direkt geçsek iyiydi. Şu maçta şöyle bir şey yapacağım. Ofansif, defansif düşük oynayın hacı. Yorulmayın yani. Yormayın kendinizi. Lan yormadığınız halde 1-0 kazanıyorsunuz ha. Şimdi basıncı arttırmaya gerek var mı? Yoktur diye düşünüyorum. City karşısında bakalım rövanşta neler yapabileceğiz. City atakta. Direkte patladı. Dönen pozisyon Jack Grealish. Jack Grealish atıyor. Şimdi atak şansı birebir. Timo'nun önünde bir oyuncu var. Timo'nun onu geçmesi lazım. Şimdi onu bir bakkala göndermemiz lazım. Nasıl gönderebileceksek bir sağ bir sol bir sağ bir sol. O bayağı bir bakkala değil, markete değil. Adam gitti bir yerlere ve Timo atıyor. Çok güzel bir şekilde.
Adam nereye gitti bilmiyorum. Ya kaleciyle muhabbete gitti galiba. Akşama 4 şey var mı diye, halı saha maçı var mı diye sormaya gitti galiba. Tekrar atak şansı. Hacı biz sen kaleciye sor gelsin, halı saha maçı var mı? Oha, 3 kişi var burada. Şuradan. Güzel. Timo yine attı. Burada 3 kişinin arasında Timo gitti, golünü atıyor. Yine aynı noktadan. 3-3 şu anda. Bir gol atarsak tur atlarız. Yarı finalde. 40. dakika City atakta. Frikikten direkt kaleye denedi. Kalecinin üzerine vurdu. Direğe çarptı orada bu arada top. Yine City atakta. Hadi be, bakkala gönderdik. Kaleci de kaldı. City atakta. Karambol. Kaleci tut. İki harekette. Ve maç uzatmalara gidiyor. City yine atakta. Hadi be. Çok açık vardı ya. Bu arada direğe vurmuş gibi titreşim geldi geç bir şekilde. Yapma be. Uzatmaların ilk dakikalarında City çok baskılı geliyor. Güzel kestik. Eğer gol atamasak City kazanacak gibi. Bir an kendi kalemize mi atıyorduk? Atak yok hacı, atak yok. Yüksek. Bitti ya, bitti ya. Bize bir tane fırsat. Bak biz iki fırsat. O da rakibe 8 ya. Geç ya hacı. Bu kadar haksızlık olmaz ya. Bu kadar haksızlık olmaz. Ben bu maça nereden girdim? Şimdi diğer liglere bakamadık ama buradan bu asiste çok 30 asist yapmış. Golde Team 35 gol atmış La Liga'de. Tabi genel istatistikler maalesef göremeyeceğiz. Çünkü oyun bizi saçmalığından daniskası yani. Bizi asla ve asla oyunun ana ekranına götürtmez. Böyle sezon sonuna kadar gider. Ya kardeş bir dur. Bir dur. Orada oyuncu istatistiklerine bir bakalım ya. Şu oyuna bir düzen getirin ya. Yeter artık ya. Sevilla Dünya Kulüpler Kupası'nı kazanıyor. Şampiyonlar Ligi'ni de Sevilla, ne Sevilla'sı ya? City kazanıyor ya. Sevilla ne alaka ya? Yılın futbolcusu Mbappe. Yarı final, yarı final, hep yarı finalde kaybetmişiz ya. Ligde 4, ligdeki şöyle yarı final ne oluyordu? Ligde de yarı final bitirmişiz yani. Final birinci olsa, çeyrek final ikinci olsa, yani bir nevi ligde de yarı final gibi bir şey olmuşuz yani. Her yerde yarı final. Timol 4 gol atmış. En farklı galibiyet Tobola'ya karşı olmuş. Bu Şampiyonlar Ligi'nde oldu. Mağlubiyet Real Madrid, Real Sociedad'a olmuş. 60 maçın 39'unu kazanmışız. İstatistikler de bu şekildeydi. Yönetim takımı bu sezonki performansına hayal kırıklığını duydu diyor. Ama bizi de kovmuyorlar yani. Neyse. Bölümü burada noktalayalım. Yapacak bir şey yok. Çünkü bu takımdan şampiyonluk olacak kapasite yok. Farklı rebuild öneriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.